İyi günler sevgili izleyiciler ve dinleyiciler. Sıcak Takip'e hoş geldiniz. Bu bölümde konuğumuz Ahmet Altan'ın avukatlarından Figen Çalıkuşu. Figen Hanım, yayınımızı kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Ee, AİHM bugün Ahmet Altan'la ilgili kararını açıkladı ve e, mahkum edilmesine temel oluşturan ifade ve yazılarda makul şüphe oluşturulamayacağı sonucuna vardı. Sonuç olarak da emniyet ve güvenlik, adil yargılama ve ifade özgürlüğü haklarının ihlal edildiğini hükmetti. E, bu karar sonrasında şimdi Ahmet Altan'ın salıverilmesini beklemeli miyiz?
Şöyle söyleyeyim size, dosya Yargıtay'da inceleme aşamasında. Elbette tahliyesini ve beraatini de beklemek durumundayız. Zaten derhal o yönde dilekçe hazırlıyorum ve bugün göndereceğim. Ahmet Altan biliyorsunuz sadece ve sadece bir tek kişi Türkiye'de örgüt üyesi olmayıp örgüte yardım etmekten on yıl altı ay ceza verilen tek kişi. dört yıl yedi aydır da cezaevinde bu suç iddiasıyla tutulan tek kişi, bir başka daha örnek yok. Örgüt üyesi olanlara altı yıl üç ay ceza veriliyor. Şu anda yedi buçuk yıl bir ceza verilmiş olsaydı bu cezayı infaz etmiş durumdaydı Ahmet Altan. Çok ağır bir hukuk kırımı yaşadık. on beş Temmuz yargısının, on beş Temmuz yargısının, pardon, on beş Temmuz yargısının e, hukuku nasıl yağmaladığını, e, nasıl katlettiğini bu karar, AİHM kararı kayıt altına aldı. Çünkü ağır bir şekilde sadece ve sadece burada düşünce mahkum edilmek istendi. Dosya bomboş, objektif ve e, tarafsız bir incelemede dosyanın boş olduğu işte bugün AİHM'in verdiği karar ile ortaya çıktı. Esasen Anayasa Mahkemesi de Ahmet Altan başvurusunu incelerken Başkan Zühtü Arslan ve e, yanılmıyorsam beş kişiyle birlikte ihlal kararı verilmesi gerektiğini hüküm altına aldılar ve sonuçta ihlal çıkmayınca da e, karşı oy gerekçesini yazdılar. Orada yazılan gerekçeler bugün AİHM tarafından tekrar edildi. Yani e, tarafsız ve bağımsız bir yargılamaya bırakılabilse e, evrensel hukuktan şaşmayacak kararlar Türkiye'de çıkabilir. Bu dosya tam da bunun örneği. E, Ahmet Altan, Mehmet Altan'la birlikte yargılanmıştı. Mehmet Altan için de AİHM yirmi Mart iki bin on sekizde aynı kararı verdi. Bundan tam üç yıl önce. üç yıl önce de Ahmet Altan için bu kararın verilmesi pekala mümkündü. Ee, çok gecikerek verilmiş bir karar ama tabii ki bu şekilde çıkması bizler için sevindirici. Ee, Mehmet Altan'ın kararını Yargıtay e, te, e, ihtimamla kararda inceledi, bozma kararında inceledi ve AİHM'in, A Y M'nin kararlarının bağlayıcı olduğunu orada e, hükmetmişti. Yani sonuçta eğer e, dava kesinleşip bitip geldiğinde AİHM kararına göre yeniden yargılama yapılacaksa, bunu şu anda yargı mercilerinin eline ulaştığında geciktirmenin hiçbir anlamı olmadığını, hak kaybına yol açacağını söylemişti ve Mehmet Altan'ın beraatine bu şekilde karar verilmişti. O yüzden Ahmet Altan da şimdi sadece tahliye değil, sonuçta, sonunda yargılamanın sonunda beraati de bekliyorum. Ben zaten bunu ilk başta da söylemiştim. İlk tahliye edildiğinde de sonradan ağır bir hukuk kırımıyla yeniden tutuklandığında Ahmet Altan beraat edecek demiştim. İnşallah e, o kararı da alacağız.
E, bir şey soracağım. Mehmet Altan'la aynı günde dilekçesi verildiği halde AİHM üç yıl sonra davayı, dosyayı inceledi.
Evet.
Bu aradaki farkı neye bağlıyorsunuz? Bu süre geçimini. Kararda da çünkü bununla ilgili hiçbir şeye değinilmemiş bu süre farkıyla ilgili.
Evet. Aynı anda öncelik kararı her iki dosya içinde verilmişti. Ee, çok benzer kapsamda dosya özelinde zaten tek dosyada yargılandılar ama deliller anlamında çok benzer deliller vardı, birbirine yakın. Ee, neye bağlayabilirim? Tabii ki Ali Bey, bağlayacağımız tek bir nokta var. Maalesef e, gözetilen siyasi dengeler, politik çekişmeler e, ta oralara kadar sirayet etti. Yani e, maalesef e, ki ben o dönemde de bu yönde bilgiler gelmişti. Dosyanın on yedi kez yanılmıyorsam ya da on iki kez hazırlanıp çıkarıldığı karar için. Ama tabii ki burada Türkiye adına bulunan e, yargıç tarafından bu dosyanın görüşülmesinin her bir seferinde geciktirildiğini duymuştuk biz. Ve bununla ilgili de haklı olarak tepkilerde de bulunduk. Çok yanlıştı. Ama neyse ki neyse ki bunlar da atlatıldı ama tabii neyse ki demek buradan çok kolay. İçerideki e, dünyanın sayılı edebiyatçılarından, romancılarından çok kıymetli bir değer, kıymetli bir kalemin sahibi. Neyse ki deyip bizim şu anda konuştuğumuz üç yılı, en azından Mehmet Altan kısmından bakarsak üç yılı e, cezaevinde özgürlüğü e, gasp edilerek yaşatılmış oldu. Bu çok yazık. Çok kıymetli. Hayatın her anı kıymetli. Değil ki üç yıl. Çok kolay konuşuyoruz ama içeride öyle geçmiyor.
Haklısınız. Peki bu dava, bu açıklamanın, bu verilen kararın e, Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala dosyalarından bir farkı var mı?
Şöyle size anlatayım, çok teknik olmadan. E, AİHM yargılama devam ederken, yani ilk derece mahkemesinden henüz hüküm kurulmadan önce verdiği kararlarda tahliye yönünde de karar veriyor.
E, o kararlarda tahliye edilmesi yolunda da hüküm görürsünüz. Ancak ilk derece mahkemesi, yani İstanbul yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi hüküm verdikten sonra Yargıtay incelemesinin başladığı aşamada e, suç isnadına değil mahkumiyete bağlı tutuklama olarak gördüğü için AİHM bunu e, tahliye edilmesi yönünde bir çağrıda e, bulunmuyor. Farkı o. Bizim şimdi e, burada Yargıtay daha ama henüz hüküm kurulmadığı için Türk hukuk sistemine göre de aslında hükümlü olmadığı için ve hala tutuklu olduğu için ve üst derece, yani üst mahkeme, yüksek mahkeme tarafından da bir hukuka aykırılık ve hak ihlali saptandığı için bunu değerlendirecektir bu incelemesinde. Mutlaka değerlendirecektir.
Peki Ahmet Altan'ı yine serbest bırakmazlarsa bununla ilgili olarak nasıl bir yol planınız var? Nasıl bir hareket planınız var? Öğrenebilir miyiz?
Ahmet Altan'ı serbest bırakmama gibi bir şey ben e, bir seçenek bu noktada görmüyorum. E, yol planı olarak hukuku aramaktan, yani meşru durarak, hukukun yanında durarak hukuku aramaktan vazgeçmeyeceğiz. Bir başka plan, başka e, Birleşmiş Milletler nezdinde başvurular olabilir ama sonuçta bizim dosyamız artık tam da karar aşamasında. Yani bugün yarın karar bekliyorum ve e, dedim ya, on altı Ceza Dairesi Mehmet Altan kararında bunu çok net ifade etti. Yani geldi dosyayı görmezlikten geldik, yargılama bitti farz edin ki bu olmayacak bir şey ki ben bugünden itibaren umutluyum. Türkiye'de bir takım e, hukuk adına, yani AİHM bunu geciktirdi, geciktirdi ve bu, bu tarihte verdi ama bu, bu tarihten sonra en azından hukuka, evrensel hukuka bağlı kalınması gerektiğinde kararları arka arkaya göreceğimize inanıyorum başka dosyalarda da. E, Yargıtay dedi ki Mehmet Altan'da, eğer ki bu kararı görmezden geldiniz, biliyorsunuz direndiler Mehmet Altan'da, beş buçuk ay Mehmet Altan'ı da cezaevinde tuttular.
Biliyorum.
Bu kararları görmezden gelirse mahkemeler, sonuçta kararlar kesinleştiği zaman ne olacak? Tekrar yeniden yargılamayla bu dosyalar önümüze gelecek. Bu hukukun tekliği prensibine aykırıdır dediler. Bu kararlarından dönmelerini ihtimal dahilinde bulmuyorum. Zaten olması gereken bu. Yani hem Türk hukuk sistemi hem evrensel hukuk sistemine göre verilmesi gereken, izlenmesi gereken yol bu.
Dilerim dediğiniz gibi olması gereken ülke gerçeğiyle bu sefer örtüşür ve Ahmet Altan en kısa sürede cezaevinden çıkıp aramıza gelir.
Evet. Evet. Evet, çok da gecikti, çok da gecikti ama e, çok da umutluyum. E, on beş Temmuz yargısının hukuku yağmaladı. Bir kez daha böylelikle karar altına alındı ve bundan sonra diğer dosyalarda da evrensel hukuka göre karar verileceğine dair inancım benim kuvvetlendi.
Çok teşekkür ederim Figen Hanım, yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler ve dinleyiciler, sıcak takipteydiniz. Yayınlarımızı YouTube'dan izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız diğer videolarımızdan da haberdar olursunuz. Facebook ve Twitter'dan bizi takip ederseniz Ahval'in haberlerine erişim sorunu yaşamadan ulaşabilirsiniz. Gelecek yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi günler.